Tercih dönemi çok dikkatli olmamız gerekiyor. 15 gün süremiz var. 15 günü çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Merhaba sevgili gençler. Ogün Mazlum eğitim danışmanıyım. 2021 tercih döneminde sizlerle beraber olacağız. Gerekli bilgiler, önemli olan bilgiler size vermeye çalışacağız. Öncelikle hepinize geçmiş olsun diliyorum. Uzun bir süre ders çalıştık bir sene boyunca. Kimi öğrencimiz 1,5 sene boyunca ders çalıştı. İstediğimiz sonuçları kısmen aldık, kısmen alamadık. Ancak önemli olan tercih dönemi. Artık ders çalışma süresini geride bıraktık. Tercih döneminde baş başayız. Tercih yaparken öncelikle ailemizi karşımıza alıp bulunduğumuz şehirde tercih yapmayacaksak bizleri şehir dışında hangi illere gönül rahatlığı göndereceği illeri seçmemiz gerekiyor. Tercihleri bundan sonra başlarsak bizim için avantaj olur. Kendimizi bizden daha iyi tanıyan olmadığı için bizim karakterimize uygun bölümler seçmemiz lazım. Çünkü bu mesleği biz yapacağız. Annemizin, babamızın, kardeşimizin, ablamızın istediği için biz meslek seçimi yapamayız. Ömür boyu meslekle uğraşacağımız için sevdiğimiz mesleği yaparsak başarılı olma şansımız artıyor. ÖSYM sınavı puan sınavı değildir arkadaşlar. Başarı sıralama sınavıdır. Çünkü her sene sınav soruları zorluk derecesi değiştiği için puanlarımız artı eksime göstermektedir. Onun için biz alacağımız ve daha doğrusu aldığımız başarı sırasına göre tercih yapacağız. Henüz bir meslek belirlemediysek mutlaka profesyonel yardım alalım. Çünkü meslek seçimi çok önemli. Yanlış bir meslek seçtiğimiz takdirde karşımıza en çok çıkan sorunlardan biri, öğrencimiz üniversiteyi kazanıyor, bölüme gidiyor. Yarım dönem okuduktan sonra hocam diyor bana bu bölüm uygun değil. Dolayısıyla ya kayıt donduruyoruz, tekrar sınava girmesi gerekiyor. Tekrar sınava girdiği takdirde hem bir yılımız mal oluyor hem de orta öğretim başarı puanımız kırıldığı için bir sonraki sene kazanma şansımız yarı yarıya iniyor. Tercih dönemi çok dikkatli olmamız gerekiyor. 15 gün süremiz var. 15 günü çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bulunduğumuz ildeki her ne kadar tercih etmesek bile mutlaka üniversiteyi ziyaret etmemiz lazım. Oradaki üniversitenin havasını içine çekmemiz lazım. Bölüm başkanlarıyla bulamadığımız takdirde araştırma görevlilerini mutlaka görüşüp bölümler hakkında bilgi almamız lazım. Eğer böyle bir imkanımız yoksa üniversitelerin internet sayfasına girip bölümler hakkında, üniversitenin size katacağı artılar hakkında bilgi almamız lazım. Sosyal imkanlar, kütüphanesi, yemekhanesi, spor salonları, yapmış olduğu konferanslar, Mezunlar Derneği'ne mutlaka uğrayıp mezunların iş bulma istatistiklerini incelememiz gerekiyor. Bu takdirde daha verimli bir tercih dönemi geçirmiş oluruz. Tercih dönemi aceleye gelmeyen bir meseledir. Yani dar çerçevede kendi ailemizle beraber tercihlerimizi düzgün bir şekilde yaptıktan sonra mümkünse yazacağımız bölümü veya kazanacağımızı düşündüğümüz bir bölümünde tanıdık bir öğrenci bulmamız takdirde o bölüm hakkında bize bilgi vereceği için daha verimli bir süreç geçirmiş oluruz. Tercih döneminde beraber olacağız. Bu videoların devamı gelecek. Her bölümde sizlere değişik teknik bilgiler vereceğiz. Tercih kılavuzunun bize vermiş olduğu bilgileri analiz etmemiz gerekiyor. Ek kontenjan ne demek, yatay geçiş ne demek, MTO ne demek gibi kafamıza takılan soruları, bilmemiz gereken yerleri, teknik bilgileri ikinci videomuzda bulacaksınız. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.